Merhabalar, ben Altınbaş Üniversitesi'nden mikrobiyolog, doktor öğretim üyesi İpek Ada Alver. Daha öncesinde öğrencilerime derste bilgilendirmeler amaçlı bazı videolar çekmiştim. Fakat bu sefer siz halkımızı özellikle koronavirüs döneminde nelere dikkat etmemiz konusunda bilgilendirme amaçlı bazı videolar çekmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki Aralık 2019'dan bu yana pandemiyle mücadele konusunda uzun bir süreç geçiriyoruz ve bu hepimizi yormuş durumda. Koronavirüs mutasyona uğramaya devam ediyor ve daha önceki haberlerimde de belirttiğim üzere ne yazık ki mutasyona uğramaya devam edecek. Evet, umut var mı? Bir yandan farmakolojik tedavi yöntemleri geliştirilmeye başlanıyor. Bir yandan aşı çalışmaları devam ediyor. Bir yandan da özellikle bağışıklık sistemini, yani immün sistemi güçlendirmek adı altında ya da temizlik, mesafe, maske, hijyen kuralları konusunda halkımız sosyal medya ve internet aracılığıyla bilinçlendirmeye devam ediliyor. Evet, sizlere bugün işleyeceğim konu ise ilerleyen zamanlarda karantina süreçlerimiz devam edebilir. Tekrardan sokağa çıkma kısıtlamalarımız gündeme gelebilir. Bu tarz bir konuda evde COVID-19 pozitif çıkan bir hastamız, bir yakınımız varsa ve aynı evde yaşıyorsak nelere dikkat etmemiz ve neler yapmamız konusunda olacak. Evet, semptomları olan bir hastamız var. Test yaptırdı, COVID-19 pozitif çıktı. Fakat sizde herhangi bir semptom yok ya da sizin testiniz negatif çıktı. Size bulaşı engellemek için neler yapılması gerekiyor? Öncelikle bu hastamızı izolasyon odasına almamız gerekiyor. Nedir bu izolasyon odası? Kişinin, yani enfekte olan kişinin temel ihtiyaçları ile birlikte bir odaya kapatılmasıdır. Evet, bu süreçte yanına temel ihtiyaçları olan dinlenmesi için bir yatak, temiz çarşaflar, temiz yastık kılıfları ve hijyenik hale getirilmiş bir oda ve muhakkak başucunda bir su ve kullanacağı ilaçların bulunması gerekiyor. Bu şekilde kişiyi karantina altına almamız gerekiyor. Evet, zor bir süreç olduğu için bu süreçte karantina altındaki kişiyi kurallara uyması konusunda teşvik etmemiz gerekiyor ve moral vermemiz gerekiyor. Biliyorsunuz ki her hastalıkta olduğu gibi COVID-19 sürecinde de moral çok önemli. Çünkü stres immün sistemi, yani bağışıklık sistemini düşüren en önemli faktörler arasında. Bu yüzden kişinin stresten uzak durması gerekiyor. Peki ne yapabiliriz bu süreçte? Sürekli odaya girip çıkmak yerine teknolojik aletler olan telefonla kişiyi arayarak sürekli moral vermeliyiz.
Belki onun ilgisini çekebilecek, moralini düzeltebilecek videolar gönderebilmeliyiz. Ve muhakkak odasını havalandırması yönünde kişiyi teşvik etmeliyiz. Yani karantina altında olan kişi ve odada tek bir şekilde izole yaşayan kişi sürekli maske takmak durumunda değil. Çünkü biliyorsunuz ki SARS-CoV-2 virüsünün sebep olduğu koronavirüs hastalığında ciddi ağır solunum yetmezliği sendromu ile karşı karşıya kalabiliyoruz. Oksijen çok önemli anlaşıldığı üzere. Dolayısıyla kişinin odada tekken maskesini takmasına gerek yok ve odasını sık sık havalandırmasını kişiden rica etmeliyiz. Ve diğer yandan temel ihtiyaçları olan peki yemek, tuvalet ihtiyacı, duş alma, banyo ihtiyacı durumunda kişiye nasıl davranmalıyız? Evet, kişinin odasına girip çıkarak sürekli her zaman kullandığımız, ev hane halkının da kullandığı kaşık, çatal, bıçak, tabak, bardakları kullanmak yerine mikrobiyolojide disposable dediğimiz, yani tek kullanımlık ya da kullan at plastik ya da karton çatal, kaşık, bıçak, bardaklarla birlikte, tabaklarla birlikte yiyeceğini ya da içeceğini kişinin odasının dışına bir sehpa koyarak bir tepsinin içerisine bu malzemeleri yerleştirebiliriz ve kişinin oradan temassız bir şekilde almasını sağlayabiliriz. Evet, karantina altındaki olan bu kişi yemeğini bitirdikten sonra, yani bu disposable malzemeleri kullandıktan sonra diğer evsel atıklarımıza atmak yerine enfekte kişinin kullandığı bu atıkları ya da maske, eldiven gibi atıkları ayrı bir poşete atmalıyız. Çünkü taşıma esnasında buradaki enfekte atıklar diğer kişilere bulaşabilmektedir, apartman görevlimize bulaşabilmektedir ve bu konuda hatta apartman görevlimizi de muhakkak uyarmamız gerekiyor bu ayrı atıkları toplarken ya da imhaya götürürken. Evet, bu aşamayı da geçtikten sonrasında ne yapmamız gerekiyor bu sefer? Kişinin duş, tuvalet gibi ortak kullanım alanlarını kullandıktan sonra muhakkak kapı kolları başlıklarına eldivenle tutunmasını ve daha sonrasında bu eldiveni atmasını sağlamamız gerekiyor. Ve kullandığı, temas ettiği yerleri de muhakkak çamaşır suyuyla günde 2 kere hijyenik hale getirmemiz gerekiyor. Evet, peki enfekte kişinin odasına girmemiz gerekiyorsa, yani kişiye yardım etmemiz gerekiyorsa, çünkü kişinin bu süreç içerisinde semptomlarından biri olan ciddi şekilde kas ve eklem ağrıları olabilir. Yerinden kalkmakta zorlanabilir. Bu süreçte kişiye temas etmemiz gerekiyorsa çift maske kullanmamız gerekiyor. Çünkü çift maske virüs çok küçük partikül yapılarında olduğu için içeriye geçişi biraz daha engelleyecektir. Virüs partikülleri havada asılı kalabilir ya da tek maske taktığınızda içeriye doğru girip sizi enfekte edebilir.
Dolayısıyla enfekte kişinin odasına girdiğimizde çift maske ve eldiveni muhakkak kullanmamız gerekiyor. Evet, bunun dışında kişiye özel beslenme listeleri hazırlamamız gerekiyor. Bakın burada bir uyarı yapmak istiyorum. Burada kullandığınız yiyecekler, gıdalar, içecekler koronavirüsü önlemiyor ya da koronavirüsü tedavi etmiyor. Fakat kişinin bağışıklık sistemini güçlendirdiği için hastalığı daha kısa sürede daha etkin bir şekilde atlatmasını sağlayabilir. Peki bu besinler ya da diğer adıyla süper gıdalar, mucize gıdalar dediğimiz bağışıklık sistemini kuvvetlendiren yiyecekler nelerdir? Biraz bunlara bakalım. Muhakkak arı sütü, propolis, bal, polen, tabii ki de kişinin bunlara alerjisi yoksa tüketilmelidir. Zencefil, pekmez, karadut özü, sarımsak, soğan, tavuk suyu çorba, mor meyve ve sebzeler, pancar, turp gibi yapılar kullanılmalıdır. Bunun dışında bağırsak sistemini kuvvetlendirici ev yapımı tarhana, turşu, yoğurt, kefir, prebiyotik ve probiyotik tüketmesine muhakkak özen göstermeliyiz. Tabii bunların yanında yani alternatif tedavi yöntemini sadece tercih etmek yerine ilaçlar saati saatine kullanılmalı ve yanında bu besinler de muhakkak tüketilmelidir. Evet, buradan anlaşılacağı üzere bağışıklık sistemi açısından beslenmenin çok çok önemi vardır. Ve su tüketimi de tabii ki de bu aşamada yadsınamaz ölçüdedir. Moral, stres ve uyku düzeni de zaten bağışıklık sistemini güçlendiren ana elemanlar arasında olduğu için bunlara da dikkat edilmesi gerekiyor. Yani karantina altında olan kişinin sadece kendi temizlik, hijyen, maske, mesafe kurallarına özen göstermesi değil, aynı zamanda diğer negatif olan ya da semptom göstermeyen hane halkının da kendine bulaşı önlemek amacıyla temizlik, maske, mesafe, hijyen kurallarına muhakkak dikkat edilmesi gerekiyor. Sadece insan vücudu açısından temizlik değil, aynı zamanda evin tüm yüzeylerinin de çamaşır suyuyla günde en az bir kere silinmesi gerekiyor. Enfekte kişinin tuttuğu kapı kolları ya da kullandığı ortak alanlarında günde en az 2 kere dezenfekte edilmesi gerekiyor. Evet, bu tarz yapılara dokunduktan sonra ya da enfekte kişiyle temas halinde bulunduktan sonra eldivenlerimizi atıp ellerimizi en az 30 saniye su ve sabunla yıkamamız gerekiyor. En çok gelen sorulardan biri de şudur. Ellerimi su ve sabunla yıkasam yeterli mi yoksa alkol bazlı el dezenfektanlarıyla mı dezenfekte etmeliyim?
Evet, evde olduğunuz için su ve sabunla yıkamanız yeterli olacaktır. Çünkü buradaki amaç sabunun oradaki virüsün tutunmadan, vücut hücreleri içerisine girişi yapmadan, çoğalmadan akıp gitmesini sağlamaktır. Fakat dışarıdaysak, su ve sabun ulaşamıyorsak tabii ki de muhakkak alkol bazlı el dezenfektanları kullanmamız gerekiyor. Evet, bunun dışında sadece enfekte olan kişinin değil, diğer hane halkının da kendini bu süreçte karantina altına alması gerekiyor ve onların da karantina sürecine uymaları gerekiyor. Evet, umarım bu konu hakkındaki bilgilendirmelerim sizler için yeterli olmuştur. Eğer enfekte olan bir kişi varsa evinizde, bununla ilgili sorularınız varsa her zaman yoruma yazıp bana ulaşıp sorular sorabilirsiniz. Sizler açısından faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Ve her şeyin başının sağlık olduğu bu günlerde sizlere ve sevdiklerinize sağlıklı günler diliyorum. Videolarımın devamı gelecektir. Her hafta sizleri bilgilendirmeye başlıyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.